Arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik bulduğumuz yiyecekleri, içeceği deneyeceğiz arkadaşlar.
Yiyecekleri deneyeceğiz. Kedimiz de bunlar.
<laughs> Ama o şimdi gidecek çünkü o da bizim yiyeceklerimizi yiyor.
Ben bunu çünkü zararlı, yoksa biz de veririz yani.
Aynen.
Ben bunu götürüp geliyorum. Siz o sırada Cansu'yla içecekleri falan katın.
İçecek değil bence, önce bunu deneyelim.
En önce içecekle bisküviyi deneyeceğiz. İkisi de bir.
Tamam. Tamam. Hadi gel sen de. Arkadaşlar içecek çok değişik, bakar mısınız? Bakın alttan kırmızı görünüyor böyle bakın. Üstü beyaz su gibi.
Hayır. Etiketi kırmızı, normalde su gibi.
Evet. Ama etiketin yansımasıyla işte kırmızılaşıyor. Otur sen de. Şimdi önce bununla şunu mu deneyelim, şunu mu?
Şuna.
Tamam. Bakın.
Ya bak, ilk önce ürünlerimizi gösterelim. Ben bunu önceden çok yedim ama bilmeyenler var diye aldık.
Aynen.
Süt.
Şöyle markayı kapat. Markayı kapat.
Ay.
Şöyle bir içeceğimiz var. Şöyle.
Ondan sonra markayı yine kapatıyorum.
Neyliymiş? Aynen.
Şöyle bir portakallı bisküvi
Onun markası yok gibi sanki.
var.
Şurayı kapat.
Şurayı kapatayım. Portakallı denen bir tane bisküvi.
Hı. En son olarak da şöyle bir şey deneyeceğiz.
Kedi ne oldu lan?
O çıkmak için yapıyor. Sen onu odaya mı kapattın?
He.
Açsana manyak, kapıyı kapatıp buradan. Değişik.
Tamam, geldik geldik.
Şöyle koyayım. <laughs> Melis bir çılgınlık yapıp kediyi odaya kapatmış. Ben halbuki dedim ki kedi dışarı çıkart, kapıyı kapat, buraya giremezsin arkadaşlar. Şimdi kedi çıkarttı. O da gelecek buraya. Arkadaşlar lütfen kedinin sesinden kusura bakmayın. Öyle bir sesten rahatsız olacaksanız kusura bakmayın ne olursunuz.
Kedi gelecek. O yüzden hemen girip kapatacağım.
Kapat. Tamamdır, gelmedi. Şimdi hemen şöyle bardaklarımızı alalım.
Sobaya yaslandım kedinin sayesinde.
Al.
Bu benim bardağımmış arkadaşlar. Ben katayım.
Hayır, ben katacağım. Herkes kendinkine kendi.
Aslında tamam. İlk ben mi katayım?
İlk ben.
Tamam.
<laughs> Açayım.
Ben de o sırada bisküvimizi açayım.
Aynen. Gazsız bir içecek arkadaşlar bir de.
Şurayı kapatayım. Şöyle gösterelim.
Evet. Baya.
Marka yapmak istemiyoruz. Neden diye sorarsanız hani böyle hani sponsorumuz yok.
Aynen.
Çünkü biz daha küçüğüz.
Evet.
<laughs> Çünkü biz kokuyor lan.
Lan koklasan hiç kokmuyor da. Çok hafif kokuyor.
Yo, yaklaştı bunu biraz daha.
Lan şey gibi kokuyor bu pekmez.
Hani şey var ya, normalde meyveli mor gazozlar var. Onun gibi aynısı kokuyor. Ana.
Döktüm.
Bir şey olmaz.
Lan gazlıymış ya bu.
Ye. Evet.
Onu da al, onu da.
Bunları ne yapalım? Bunlar kuşlar mı yesin?
Şu kenara koy. Dışarı koyarız. Arkadaşlar hafif kırmızı.
Hafif, çok hafif, normal.
Aşırı hafif.
Görseniz su sanarsınız yani. Su diye içersiniz.
Ana hafif kırmızı lan, pembemsi oldu.
Getir seninkini de al koy. Aynen değişik.
Katayım şöyle yaklaştırarak katayım kesin de görün.
Çok değişik.
Oo.
Asitsiz görünüyordu ama değil mi?
Evet, kola gibi lan bu. Benim üstüm pembe.
Hiç fıs falan da etmedi ama çıtladı.
Benim üstüm pembe diye üstüme göstermiyor. Bakın arkadaşlar, normalde pembe gibi.
Aynen. Şöyle yap da daha iyi görünsün.
Elim pembe ya, gerizekalı görünmez.
<laughs> Görüntü gibi. Şimdi birer tane de şuradan kurabiye alalım.
Anca miyavla kapıda. Senin yiyebileceğin bir şey olsa biz vermez miyiz?
Evet, al sen de yiyeceğini. Yüzün görükmüyor, azıcık geri gel.
Hı?
Şimdi deniyorum. Arkadaşlar bunun içinde fındık falan varmış. Değişik bir şey.
Ay çöreği içi dolguluymuş.
Güzel bir şeye benziyor. Deneyelim.
Ay çöreğini hiç yedin mi?
Şöyle. Ay çöreği yemedim.
Ay çöreği yiyenler yoruma yazsın.
<laughs> Güzel mi?
Açıksa. Açıksa yazsın.
Aynen. YouTube amca kapatmış olabilir. Deneyelim.
Güzel. Kek gibi.
Ben şu içini hiç sevmem.
Ne?
Bu kıvamdaki içi hiç sevmem. Değil.
Anlamadım ama neyse.
Şu kıvamdaki içi var ya böyle jelimsi. Onu hiç sevmem işte. Kıvamlı.
Jelimsi değil işte, kekimsi. Kek gibi.
Aynen. Deneyelim içeceklerimizi.
Burnumdan çıkıyordu ya.
Ben tat alamadım.
Bir dakika. Ben de alamadım, neden?
Asit tadı aldım yani.
Tek asit tadı alıyorsunuz.
Çilekli böğürtlenli falan diyor.
Çok az çilek tadı alıyorsunuz. Soft bir tadı var.
Evet.
Ama böyle normal içtiğinizde hani bir böyle hiç sorgulamadan içtiğinizde hani tadı tuzu yokmuş gibi geliyor.
Hı hı.
Su gibi içiyorsunuz yani.
Yani içine asit karıştırılmış su gibi.
Ama şey de var içinde. Çok az da çilek tadı var.
Aynen, çok hafif çilek geliyor. Bir de böğürtlen mi olan? Ne?
Bilmiyorum, orman meyvesi mi lan?
Orman meyveli. Evet, orman meyvesi.
Evet, orman meyveler.
Bir de orman meyvesi. Orman meyvesinin ben tadını hiç almadım.
Yemedim ki.
Neyi?
Sen orman meyvesi yemedin ki tadını nereden biliyorsun?
Hayır, orman meyveli içecekler var ya sadece. Adam diyor. Ben sadece çilek tadı geliyor. Başka hiç tat gelmiyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla hızlı dikmişim, burnumdan çıkıyordu az önce. Bir yere arkadaşlar ben başka bir arkadaşımla, Cansu'da başka bir arkadaşımla buna benzer bir gazoz aldık. Yiyorduk böyle. Şöyle çarp böyle ya, nasıl diyeyim size? Şunu şurada bir bırakayım. Şöyle ya arkadaşlar, ben şöyle şöyle yaptım. TikTok'ta bir akım görmüştüm. Şöyle şöyle yapıyorlardı. Ondan sonra direkt diktim. Burnumdan çıktığını hissettim. Sonra ay reklamı gösterdim neyse. Ondan sonra işte dedim ne oluyor ne oluyor, burnumdan çıktı falan dedim. Arkadaşım da denedi, aynı şeyi yaşadı yani.
Arkadaşlar birazcık değişik. Ama eğer için böyle jelimsi kıvam seviyorsanız, yani ne diyeyim, jel gibi kıvamları seviyorsanız beğenirsiniz.
Ay.
Şöyle içini de göstereyim.
İçi jelimsi değil, kek gibi. İçinde kek var yani.
Aynen ama ben beğenmedim.
Ben beğendim.
Ben beğenmedim.
Ben beğendim.
Çekici gelmedi. Ben bırakacağım.
Çok tipsiz gözüküyorum ya.
Olsun kız, sanki ben çok tipliyim. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar gazoz gibi. Çilekli gazoz gibi.
Ya. Hani önce de alırdık ya Ankara gazozu falan yazıyordu.
Hı hı.
Onun aynı tat.
Aynen. Arkadaşlar kazıklanmış gibi hissediyorum şu an kendimi.
Bir de bunların hepsini bu şeyi
Bir dakika. Meşgul olduğumu belirteceğim. Şu anda meşgulüm. Meşgule attık, tamamdır.
biri aradı da.
<laughs> Evet.
Bunların hepsini toplamda bisküviyi bir tane sakız aldık. İçecek ve bunu 15 TL.
Hı hı. 15.75.
He, 15-25.
Aynen. Şöyle arkadaşlar bunu da göstereyim. Portakallı.
Bir şey mi oldu? Ben bir bakayım.
Yok yok, ona bir şey olmuyor, gel gel. O içeri girmek istiyor sadece. Kapa kapa.
Ne?
Bak biz sonra rahat edemeyiz.
Nerede lan kedi? Ben de onu görmüyorum.
Kapatır mısın?
Aa, pozisyon kuruyormuş atlamaya.
O ne yapıyor zannedeceksin? Arkadaşlar lütfen rahatsız olmayın kedinin sesinden. Kusura bakmayın.
Ya canı sıkılmış gibi bağırıyor. Bir bakıyorum öyle yatıyor yerde, pozisyon kuruyor atlamak için.
Aa, değişik bu.
Aa, o ne lan?
Arkadaşlar.
Arkasını çevir. O ne?
Arkadaşlar bakar mısınız? Portakal gibi.
Portakal şeklinde. Tekerlek tekerleğe de benziyor.
Sanki şey gibi portakal kurutulmuş. Nasıl? Bir de üstünde tuz mu şeker mi ne var?
Bir şey diyeyim mi? Bunda hiç portakal tadı yok. Bunda ama bisküvi arkadaşlar, hiç almayın.
Aynen, normal bisküvi alın, sevdiğiniz daha iyi.
Yani önceden bir kurabiye alırdık, ondan pudingli tatlı yapardık ya, o kurabiyenin aynısı.
Bir de bu 2,5 lira arkadaşlar. Şu benim beğenmediğim şu da 4,5 liraydı.
Yani ben bunu alacağıma yani bundan iki tane alacağım, bundan bir tane alırım.
Bu da şu içecek 4,5 lira. Aynen ya.
4,5 muydu?
Evet. Ha, 3,5.
3,5.
İçecek 3,5 lira pardon. Toy Box 3,75'ti. Toy Box mu?
3,75 miydi, 3,50 miydi? Hatırlamıyoruz fazla da.
Öyle 3,75'ti. 50 değil 75'ti. Ben bunu çok beğendim.
Bunu. Ben hiç beğenmedim.
Ben normalde şey sevdim.
Biz zıttız arkadaşlar.
İçeceği beğendin mi?
Hı hı.
Ben de beğendim.
İçecek bakın güzel. Bir de
Ama şu anda kendim kazıklanmış gibi hissediyorum. Bunun tadına baktım ya.
aynen.
Şu anda kazıklandım herhalde.
Arkadaşlar yine markayı kapatayım. Melis diyor ki bunların içinden dövme çıkmıyor. Ben de diyorum ki canım arkadaşım bunların içinden dövme çıkıyor.
Gel bakalım, açıyorum.
Diyorum inanmıyor. Dövme çıkıyor mu çıkmıyor mu arkadaşlar? Yorumlar açıksa yazın.
Şimdi duruyoruz. Tamam, biz bekliyoruz. Siz yorum açıksa yazın. Abone olun, like atın.
Değilse de tahmin edin.
Biz duruyoruz hadi. Abone olun, like atın, yorum yazın.
Tahmin edin.
Biz bekliyoruz.
Aynen tahmin edin.
Dur bekle. Tamam.
Arkadaşlar bakın var. Çıkacak.
<laughs> Elimde kaldı.
Elinde kalır benim arkadaşımın her şey.
<laughs>
Ama bunu cidden beğendim. Alır mıyım? Alırım.
Almam.
Ben alırım.
Paraya değmez. Anam. Ben yanlış açıyorum.
Ben biliyorum.
Hadi döndürün.
Verir misin?
Ya ben açacağım.
Alırım. Bir dakika. Lan.
Açmayı bilmiyorsan ver bana.
Bizim. Bir dakika biliyorum.
Gel şöyle çift yapacaksın.
Ya biliyorum. Biliyorum. Bunun içinden çıkmayabilir çünkü ben bildiğim toyboxlardan değilmiş bu.
Çıktı mı? Bak bakayım.
Şurayı şöyle çıtlatmamız gerek. Ki açılsın.
Ha, tamam.
Diğer tarafı da yapalım. Heh. Bak bak. Bak dövme.
Aa. Ya ben de azaltmışlar.
Bir dakika. Hayır, bir dakika. Yanında başka şeyler de var. Şunu tut. Tut şunu.
Şuna bakın. Normalde bu daha fazlaydı arkadaşlar. Şöyle falan ederdi. Ben çok az edim.
Aa, 3 tane de şey çıktı.
Bu ne lan?
Bir dakika içinden.
Hologramlı bir şey.
Arkadaşlar şöyle hologramlı bir tane şey çıktı.
Yalnız bizim için bölmüşler.
<laughs> Ondan sonra şöyle bir şey çıktı.
<laughs>
Arkasını göstermiyorum. Kendi markaları var. Şöyle göstereyim. Sonra bir de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Canavarlı bir şey çıktı.
Hologramlı kağıt. Hadi al dene.
Aynen. Ben bunu seviyorum zaten.
Ben ne seviyorum.
Şu dövmenin ne çıktığını göstereyim. Joker gibi bir şey çıktı arkadaşlar.
Ver bakayım.
Arkasından belli oluyor. Diğer tarafı çevir.
Ne Joker'i be. Canavar. Sıfır bacak açmış canavar gibi.
Onu da beğendim cidden. Ben bunu çok beğendim.
Hamura benziyor kız tadı.
Kaç kere hamur yedim?
Ben annem börek yaparken hamurları yutardım bazen.
Arkadaşlar bakın. Şöyle kapatıyorsunuz. Sonra şunu şöyle yapıyorsunuz.
Kesiyor. Ve kesiyor kendi.
Aynen.
Ama o gücü yetmedi. He.
Şöyle yapıyorsunuz. Kesiyor.
Ama ben beğendim. Alır mıyım?
Alıyorum.
Alırım. Evet alırım. Ama ben aralarından hemen bu ve gazoz arkadaşlar.
Benim en beğendiğim gazoz ve şu kurabiye.
Yani bunu biliyorduk biz. Evet, değişiklik olsun diye aldık. Ve eskiden şunlar yoktu arkadaşlar. Sadece dövme ve sakız vardı.
Sen çok önceden mi yedin?
Eskiden
Sen kaç senesinde yedin en son?
2019'da falan.
Ha, ben 2015'te falan yedim, o zaman dövme yoktu.
Arkadaşlar şunlardan da çıkmıyordu.
Demek ki gittikçe değiştiriyorlar.
Evet şunlardan da çıkmıyordu. Ben ilk defa gördüm.
Gel sana dövmeyi deneyelim.
Deneyelim. Şöyle. Şurama yap.
Annen kızmaz değil mi?
Kızmaz. Bak şurama yaptım.
Sen bakma, sana sürpriz olacak.
Tamam.
Ben dövmeci.
Arkadaşlar baktırmıyor bana.
Arkadaşlar ben dövmeciyim. Şöyle bir şey. Kurumadığını ben yapıştırayım.
Bakabilir miyim artık?
Hayır.
Bunun birazcık durması gerek. Ben koluma bakmıyorum.
Bir de suyla ıslatmak lazım.
Yok yok.
Evet.
Islatmak gerekmiyor. Bak bakayım öyle mi yapıyor?
Evet.
Hayır yapmıyor. Bak su koy demiyor. Bekleyeceğiz bunu böyle.
Olmazsa benden bulma o zaman.
Tamam. Arkadaşlar ben bunu cidden çok beğendim.
Ben bunu çok beğendim. Bunu bana ver, ondan kendin al.
Tamam. O senin olsun, bu benim olsun.
Tamam.
Okulda da soralım bakalım hangilerini beğenecekler.
Kesin şimdi bizim bir arkadaşımız var, kanalımıza abone olmuş.
Aynen.
Tamam mı? Aynı okuldayız, aynı sınıftayız.
Hı hı.
Hatta benim önümde oturuyor. Yani bunun da önünde oturuyor.
Hı hı.
Nasıl diyelim? Dedi ki size acıdım kız, abone oldum falan dedi. Ondan sonra görüntülenmelere baktık. Herkes izlemiş neredeyse. Çok mutlu olduk.
Hı hı.
Hatta gece benim buna bir mesaj atışım var.
Ne? 11 kişi koyun.
O da bana atıyor. Diyor ki 6-7 kişi falan izlemiş diyor. Ben de diyorum ki nasıl falan yapıyorum, kontrol ediyorum.
Kameraya bakarak konuş.
8 kişi izlemiş falan ediyorum.
En son baktığımda 11 kişi izlemişti. Belki de daha da yükselmiştir. Belki daha da düşüktür. Bilmiyorum. Şimdi artık bu videomuzun da sonuna geldik.
Ama dur.
Durduk.
Durun.
<laughs> Durduk.
Beğendiyseniz abone de olabilirsiniz.
Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ama siz bilirsiniz, beğenmeyi de bilirsiniz.
Aynen, aynen. Bu videomuz da bu kadardı. Onu da söyleyeyim bari. Her YouTuber söylüyor. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Biz YouTuber olmayız ama siz olursunuz.
Aynen.
Görüşürüz. Koronaya dikkat edin.
Bay bay. Aynen.